Ya tecavüze uğrayan değil, tecavüz eden suçludur. Tecavüz edilen değil, eden utanmalıdır.
Koronadan değil, erkeklerden sakının. Hayattan değil, adaletsizlikten yakının. Cana kıymak yerine nikah kıyın. Boşanmak haktır, kadınlara kıymayın. Zorla güzellik olmaz, biriniz de anlayın. Gönlünüze sığmayanları toprağa sığdırmayın. Çocuklarınızın gözyaşlarıyla mezar sulamayın. Bayramlarda öpülecek eller bırakın. Kendinize gelin, evlat katili babalar olmayın. Ey insanoğlu, kadınlarınıza iyi davranın. Erkeklikte değil, adamlıkta yarışın. Şiddette değil, insanlıkta tarih yazın.
Ya tecavüze uğrayan değil, tecavüz eden suçludur. Tecavüz edilen değil, eden utanmalıdır.